Mahir. Mahir iyi misin? Ses ver Mahir, konuş benimle, iyi misin?
Ne yazarak ne de ağlayarak içimden atamıyorum seni. Allah'ım, sana yalvarıyorum. Sök al içimden bu sevdayı. Onu tanımadan önceki Feride olayım. Sabah uyandığımda ilk aklıma gelen o. Geceleyin uykumu benden çalan o olmasın. Ayrılık ölümden zormuş.
Abla. Şimdi telefon ettiler. Turgut Savcı saldırıya uğramış.
Ne?
Hastanedeymiş.
Nasılmış, iyi miymiş peki?
Bilmiyorum. Ben hemşireyle görüştüm. Bize haber verilmesini istemiş.
Kim yapmış, kim kim cesaret eder bir savcıya saldırmaya?
Mahir.
Ben Turgut'un yanına gidiyorum.
Hadi uğraşma o kadar.
Of. Gel.
Turgut. İyi misin?
Feride, sen misin? Gözlerim karardı. Ziyadesiyle buğulu görüyorum.
Ne oldu Turgut?
Ne olsun be Feride. <laughs> Meslek aşkı işte. Mahir Kara hastaneden firar etti. Ben de onu durdurmaya çalıştım. Mamafi gözünü bile kırpmadan beni öldürmeye çalıştı.
Canıma kastetti. Sadece benim değil. Zavallı hastaların da. İnanabiliyor musun Feride? Ha, Allah'tan güçlü ve kuvvetli bir erkeğim. Yoksa şimdi halim dumandı. Of Feride of. Cehenneme döndü burası. O kanun kaçağı çok tehlikeli. Yürüyen bir cani. Ah,
Turgut sen hiç iyi görünmüyorsun. Hemşireye söylesek ağrını kesmesi için bir ilaç daha mı verse?
ah Feridem. Eklemlerim sızım sızım sızlıyor. Hiçbir ilaç deva etmez.
Ben bu gece seninle kalayım mı, ister misin?
Bunu da söyledin ya Feride. Derman gibi oldu. Ama abi ben sana kıyamam. Sen de çok yorgunsun. Git. Evde dinlen, daha mutlu olacağım.
Peki nasıl istersen.
Feride, yalnız senden tek bir isteğim olacak. Bu Mahir denen şerefsize çok dikkat et. Hastaneden benim elimden kaçmaya cesaret ettiğine göre senin yanına gelmeye de yeltenecektir. Ne olur.
Ben nasıl bu kadar saf oldum? Of, nasıl inandım Allah.